Uyanıyorsun sanki üstünden bir kamyon geçmiş gibi. Belki de geçti ama içinden. Her gün sabah kalkıyorsun, gözlerin açık ama ruhun hala yatakta. Ama iyi uyudum, sekiz saat uyudum, dokuz saat uyudum, on saat uyudum diyorsun. Aslında sorun ne kadar uyuduğun değil, gece boyunca vücudunun ne yaptığı. Aslında hepimiz için gece detoks vaktidir. Bağırsakların toksin doluysa geceyi dinlenmeye ve hücre yenilenmesine değil, temizlik krizine ayırır. Böylelikle ne dinlenme kalır, ne yenilenme kalır, ne de enerji. Melatonin düzgün salgılanmaz, hücrelerin yenilenmez, beyin detoksunu yapamaz. Sonuç? Güne başlıyorsun ama savaştan çıkmış gibi. Bunu yaşayıp da ya aslında ben sabah insanı değilim diyenler. Hayır canım, sabah insanısın. Yalnızca bağırsakların seni sabote ediyor. Peki bu döngüden kurtulmak için ne yapmalısın, nelere dikkat etmelisin? Detaylarıyla açıklamaya bırakıyorum. Bir de bu videoyu kaydetmeyi ve sevdiğin insanlarla paylaşıp onların da bilgilenmesini sağlamayı unutma.